Hikaye, bir gömleğe işlenmiş bir timsahı statü, zarafet ve sportif ruhun sembolü yapan nedir? Cevap, hırs, zeka ve elbette bugün bile konuşulmaya devam eden bir efsaneyle dolu büyüleyici bir hikayede yatıyor. Lacoste'un efsanesini keşfetmek için bize katılın. Her şey bin dokuz yüz yirmi üçte, Boston'ın canlı tenis kortlarında başladı. Orada, René Lacoste adında genç bir Fransız tenisçi, takım kaptanıyla bir iddiaya girdi, oyunda şık bir timsah derisi bavul vardı. Korttaki azmi ve çevikliğiyle tanınan Lacoste, bir sonraki maçı kazanmaya söz verdi. Kaybetmesine rağmen, Amerikalı bir gazeteci hikayeyi duydu ve tenisçinin hırsından etkilenerek ona, timsah lakabını taktı. Bu lakap çok tuttu. Lacoste'un bir arkadaşı, sanatçı Robert George, tenisçinin blazer ceketine işlediği bir timsah tasarladı. Bilmeden, bir imparatorluğun temellerini atıyorlardı. bin dokuz yüz yirmiler tam olarak rahat ve işlevsel spor giyim çağı değildi. Tenisçiler hareketlerini kısıtlayan ve ter içinde bırakan uzun kollu gömleklerle oynuyorlardı. Bu durumdan rahatsız olan Lacoste, duruma el atmaya karar verdi. bin dokuz yüz otuz üçte, Fransa'nın en büyük örgü kumaş üretim şirketinin sahibi André Gillier ile birlikte Lacoste, spor giyimde devrim yarattı. Hafif, nefes alabilen ve daha fazla hareket özgürlüğü sağlayan yenilikçi bir kesime sahip pamuklu pike bir gömlek yarattılar. Dışında görünür logoya sahip ilk gömlek olan Chemise Lacoste doğmuştu. Başarı anında geldi. Tenisçiler ve kısa sürede halk, zarafet ve rahatlığı birleştiren bu giysiyi benimsedi. Lacoste gömleği, aktif ve sofistike bir yaşam tarzının sembolü haline geldi. Ancak yol engellerden arınmış değildi. İkinci Dünya Savaşı, şirket için ağır bir darbe oldu. Üretim kesintiye uğradı ve marka hayatta kalmak için mücadele etti. Ancak, Lacoste'un vizyonu ve ürünlerinin kalitesi, markanın çatışmadan sonra güçlenerek yeniden ortaya çıkmasını sağladı. Uluslararası genişleme bin dokuz yüz ellilerde geldi. Lacoste, preppy kültürün bir sembolü haline geldiği Amerika Birleşik Devletleri'ni fethetti. Marka çeşitlendi, parfümler, gözlükler, kemerler ve diğer aksesuarları piyasaya sürdü. Timsah, kalite, stil ve Fransız zarafetiyle ilişkilendirilerek tüm dünyaya yayıldı. Onlarca yıldır Lacoste logosu neredeyse hiç değişmedi. Tehditkar çeneleri ve zarif duruşuyla yeşil timsah, dünyanın en tanınabilir sembollerinden biri haline geldi. Ve işte hikaye ilginçleşiyor. Çünkü bu görünüşte zararsız timsahın arkasında kalıcı bir efsane gizli. Lacoste'un timsahı neden sağa bakıyor? Resmi cevap basit, timsah sağa bakıyor çünkü ilk başta böyle tasarlandı. Ancak, birçok ikonik markada olduğu gibi, bir şehir efsanesi ortaya çıktı. Bazıları timsahın yönünün René Lacoste'un siyasi ideolojisiyle ilgili gizli bir anlamı olduğuna inanıyor. Söylentilere göre, güçlü inançlara sahip bir adam olan Lacoste, muhafazakar bir Fransız siyasi hareketinin sempatizanıydı. Bu teoriye göre, timsah ideallerine ince bir gönderme olarak sağa bakıyor.
Bu teori elbette marka tarafından asla doğrulanmadı. Aslında, Lacoste her zaman siyasetten uzak durdu ve spor imparatorluğunu inşa etmeye odaklandı. Ancak efsane devam ediyor. İnsanlar hala timsahın yönünün sadece bir tesadüf mü yoksa örtülü bir siyasi açıklama mı olduğunu tartışıyor. Gerçek şu ki, bu efsane, gerçek veya uydurma, markanın gizemini ve çekiciliğini beslemeye yardımcı oldu. Günümüzde Lacoste, bir giyim markasından çok daha fazlası. Bir yaşam tarzının, bir tavrın, dünyaya bakış açısının sembolü. Ürünleri yüz yirmiden fazla ülkede satılıyor ve marka özünü kaybetmeden yeni trendlere uyum sağlayarak yenilik yapmaya devam ediyor. René Lacoste'un mirası yaşamaya devam ediyor. Yenilikçi ruhu, spora olan tutkusu ve zarif ve aktif bir yaşam tarzı vizyonu, Lacoste'u dünyanın en tanınmış ve beğenilen markalarından biri haline getirdi. Lacoste'un hikayesi, basit bir bahis ve işlenmiş bir timsahın bir imparatorluğa yol açabileceğinin kanıtıdır. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, çok az insanın bildiği bir hikaye vardır.